Ne yapıyorum canım benim?
Çöpümüzü buraya atıyoruz. Sonra gübre.
Yapacağımız arkadaşlar çöplerimizi bile e, biz geri dönüşüm yapıyoruz.
Uuu. Ay. <laughs> Ay. Bu da bizim kiraz ağacı. Sadece süs ama çok güzel duruyor. Biz boyalı da bulaşık yıkıyor, yıkıyoruz. Bunlardan var ama bunlar da almamış. Türkçesini bilmiyorum. Ee, annem ve babam çiçek ekti. Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçede kahvaltı yapacağız. Dedik biraz bahçemizi çekelim size. Aynen. Burada kurutulmuş nane var. Bahçeden. Onları da göstereyim size. Bu da bizim balkonumuz. Önce size naneleri göstereyim. Burada size soğanlarımızı da göstereyim. Burada soğanlarımız var.
Bu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Bu çiçeklere çok güzeller. Arkadaşlar size biraz bahçemizi anlatayım. Buralara hepsini annem ve babam çiçek ekti.
Ee,
Yani hepsi böyle çiçek. Bir de bizim Almanya'da bahçelerimiz öyle. Herkesin bahçesi var. Yani bizim bahçemiz buraya kadar, bir de buraya kadar. Bu mesela bizim bahçemiz değil. Bu bir tane Alman komşumuzun bahçesi. Bu da bizim bahçemiz. Öyle yani. İşte her yeri çiçek. Çok güzel. Ee, buraya da babam çilek ekti ama şimdi daha olmamış. Öyle size göstereyim. Burada da biraz çiçekler var. Burada da burada da bunlardan var ama bunlar da olmamış. Türkçesini bilmiyorum.
ama tadı
Çok güzel. <laughs> Yani kırmızı oluyorlar. Yani öyle. İşte burada da soğanlarımız var. Burada da biraz nanelerimiz var. Zaten az önce size nanelerimizi gösterdim. Burada, burada. Bu arka tarafta öyle küçük bir e, terasımız var.
Burada başarılı.
Bulaşık yıkıyor, yıkıyoruz.
Şey
Ekmişler ki <laughs> ben bilmiyorum. Ya tamam, burada hepsi yani burada soğanlarımız var. Birazdan kopartacağız zaten. Salıncak var burada. Ee, bu sadece süs ama çok güzel duruyor.
Bu gerçek.
Biz boyadık, boyadık. Beyaz boyadık. Salıncağı da beyaz boyadık. Ee, başka ne var burada? Hmm, kiraz ağacımız var. Aa, o diğer tarafta size göstereyim. Bu da e, erik ağacımız. Bu da elma ağacımız. Bekleyin size göstereyim. Burada. Bu da bizim kiraz ağacı. Çok tatlı değil mi? Ama daha olmamış henüz. Bu arada bu da bir tane kiraz ağacı. Ama bizim değil. İşte. Burada da bizim kapımız var. Öyle. Üzüm ağacımız da var. O da oralarda bir yer. De bakayım.
Burada. Kuşların seslerini duyuyor musunuz? <clears throat> Şimdi arkadaşlar kahvaltı için biraz soğan kopartacağım. Hmm, göstereyim. Görüyorsunuz. Tadı gerçekten çok güzel. Hmm. Ay. <laughs> Ay. Aa, baksanıza bu çıkmıyor. Ay. Ay bu. Yar evde nakeve. Kaver. Evde nakeve. Ve soğan. Neyse o neden çıkmadı bilmiyorum. Bunu da çıkartalım. Bunlar niye öyle? Hı. Çıkartalım. Hmm. Bir tane daha. Bu güzel. Bence bu kadar yeter. Bunları keseceğim ve yıkayacağım. Hmm. Bıçak nerede?
Bak geçmiyor. Kirpiler. Bunu peşi peşi biz bu çöplerimizi de çöpe atmıyoruz.
Where is the dikişini? Hı. Bunları keseceğim. Uuu. Yeah. Uh. Çekmemişim. Ben diyorum ki ben çekiyorum. Sabahtan beri çekiyorum. Bakın bunları hepsini yaptım. Çekmiyorum. Yeni fark ettim. Neyse. Hı. Bunların uçları orada kaldı. Birazdan çıkartmam lazım. Şimdi bunları yıkayacağız. Şimdi yıkıyoruz. Ama silediğimiz sonra ne yapıyoruz? Çöp. Bunu çöpüyle.
Soğanlarımızı temizledikten sonra o çöpleri normal çöpe atmıyoruz. Orada bir e, şey var. O çiçeği, o pembe çiçeklerin yanında bir e, e, bir yer yapmışız. Kestiğimiz çimleri, zebzeleri, zebze çöplerini falan oraya atıp orada kaldıktan sonra gübreleşiyor. Ondan sonra bu çiçeklerin üzeri için, naneler için, soğanlar için o top, toprak oluyor. Ondan sonra kullanıyoruz onları yani.
Yani değil mi?
Anlayacağınız arkadaşlar, çöplerimizi bile e, biz geri dönüşüm yapıyoruz. Yani kullanıyoruz. Çok güzel oldu bu soğanlar, çok lezzetliler.
Şimdi çöpümüzü alacağız. Çöpümüzü buraya atıyoruz. Sonra gübre oluyor. Öyle. Arkadaşlar size kahvaltımızı göstereyim. Bu gözlemeleri annem dün yaptı. Bugün de ısıtacak bize kahvaltı için. Bu da hepsi kızartma. Zaten sonra soframızı size göstereyim. Çok tatlı. Hı.
Kızartmaları yapıyorum canım benim.
Gazeteler ne için?
O gazeteler yağ sıçramaması için pencerelere böyle daha rahat oluyor. Ondan sonra atıyorum. Kızartma bittikten sonra atıyorum. Çok pratik oluyor.
Ay. Hmm.
Gözlemelerimizi de ısıtıyoruz. Bunları ben dün yapmıştım. Ama ben mikrodalgada ısıtılmasını sevmiyorum. Tekrar tavayı ısıtıp kısık ateşte bunu ısıttım mı sanki bugün yapmışsın gibi taze ve çok güzel oluyor. Yani e, ekrandakiler böyle yapsın. Çok güzel oluyor.
Kahvaltımız hazır.
Evet hier. Hallo, noch ein Stufe Jade.
Willst du auch mal?